İyi günler. Bu yayında Türkiye'de, hatta dünyada bir ilk araştırmayı konuşacağız. Mücevher, belki kuyumculuk sektörü endeksi oluşturuldu. Kuyumcular Odası ve Boğaziçi Araştırma ile beraber. Boğaziçi Araştırma ve Yönetim Danışmanlık Genel Müdürü Candaş Atalay da stüdyoda konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Burada bu araştırma sonuçlarını paylaşacağız ki araştırma sonuçlarında hem fiyatlar ne bekleniyor, hem ne kadar müşteri geliyor gidiyor, ne kadarı bunların alışverişe dönüyor ve neler tercih ediyorlar Türkiye'de takı veya mücevher alırken, altın alırken ayarlarından tutun en çok tercih edilen moda zevklere kadar hemen hemen tüm bu sonuçları birazdan paylaşacağız ama ben müsaadenizi isteyeceğim. Bugün gelen önemli veriler vardı, onları da paylaşalım. Bu arada piyasalarda yatay bir seyir var. Borsada çok önemli bir değişiklik yok. 78 binin hemen üstünde endeks. Dolar sabaha göre biraz geriledi. 2.21.60'ta, Euro 2.86.45'te. Altın fiyatlarına bakılırsa altın fiyatlarını da ekrana yansıtıp ne kadar bir değişiklik olduğunu görebileceğiz. O da 1235 dolardaki fiyatlar ilişkinde herhalde bir beklenti var, değil mi?
Evet.
İyi ya da kötü.
Biraz kötümserler bu ay için.
Öyle mi? Kuyumcuların kendisi altın fiyatları.
Evet.
Peki ne kadar kötümserler, onu da değiniriz. İşsizlikle başlayalım. Haziran ayında yeniden yükselişe geçti. Mayıs'ta %8,8 olan işsizlik oranı %9,1 oldu. İşsiz sayısı da 103 bin kişi artarak 2 milyon 654 bine çıktı. İşsizlik genç nüfusta %16,7, tarım dışı alanda ise %11,1 olarak açıklandı. Bütçe Temmuz'da açık, Ağustos'ta ise fazla verdi. Maliye Bakanlığı verilerine göre bütçe açığı Ocak-Ağustos döneminde 2,7 milyar lira oldu. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bütçede bozulma olsa da rakamın yıl sonu hedefleriyle uyumlu olduğunu söyledi. Enerji Bakanı Taner Yıldız, Türkiye'nin IŞİD'den petrol aldığı iddialarını yalanlayarak Türkiye'nin uluslararası itibarı zedelenmeye çalışılıyor dedi. Bakan Yıldız, birisi Kerkük petrolüne IŞİD petrolü karıştı diyorsa bizim sorunumuz değil. Böyle bir konu bize aktarılmadı. Aktarılması halinde buna karşı tavır alacağımızı tüm dünya bilir diye konuştu. Ve son bir not, Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü OECD ılımlı küresel büyümeye karşın Euro bölgesindeki düşük talebin endişe verdiğini aktardı. OECD küresel ekonomik büyüme raporunda mali piyasalardaki iyimser havaya rağmen ekonomik toparlanmanın hala risk altında olduğunu bildirdi. Evet, Candaş Atalay, Boğaziçi Araştırma ve Yönetim Danışmanlık Genel Müdürü bizimle beraber. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu? Yani dünyada hiç yok muymuş mücevher sektörü endeksi?
Evet, dünyada örneği ilk bizde. Daha önce hiçbir örneği yok.
Hı.
Kuyumculuk sektörüne özel bir araştırmamız olmasını istedik. Bir de yapmışken farklı bir şey yapalım istedik. Buradan hareketle İstanbul Kuyumcular Odası ile birlikte biz Boğaziçi Araştırma olarak kuyumculuk sektörünün bilinmeyenlerini bir gün yüzüne çıkaralım istedik. Kuyumcuların beklentileri, ekonomik aktörlere yön verme noktasında piyasayla ilgili görüşleri bizim için önemli. Sektör profesyonelleri ne düşünüyor, ne bekliyorlar? Karar vericilerin de bu noktada önemli bilgiler sağlayacağını düşünerek böyle bir endeksi hayata geçirmeyi istedik.
Kaç kaç kuyumcu var Türkiye'de?
Türkiye'de yaklaşık olarak 40 bine yakın kuyumcu faaliyet gösteriyor.
40 bin kuyumcu faaliyet gösteriyor.
Evet.
Ortalama çalışan sayısı
Ortalama çalışan üreticilerde 5, perakendecilerde 3 ama 4 olarak alırsak 160 bine yakın bir istihdamdan söz edebiliriz.
yani çarpanı da iki ortalama deseniz ailelerle beraber bayağı bir insan kuyumculuk sektöründen besleniyor.
350-400 bini bulur.
Türkiye'de o kadar peki alışveriş oluyor mu kuyumda?
Şimdi kuyumculuk ürünlerinde dükkana giren her 100 kişiden 35'i alışveriş yaparak çıkıyor. Aslında önemli bir oran. Yani bir.
3'te 1 neredeyse. Her üç kişiden biri kuyumcuya girdiğinde bir şey alıp çıkıyor yani.
Tabii ama bu kuyumculuk sektörünün katma değerli bir sektör olduğunu düşünürsek aslında çok iyi bir oran.
Hı.
Yani karlılık bakımından yüksek olduğu için bu oran oldukça başarılı.
Peki neleri sordunuz mesela araştırmada? Birazdan fiyata geçeceğim zaten. Hani fiyat için kuyumcular ne bekliyor ki bu ilki değil mi şimdi?
Tabii. Tabii ilk olarak Ağustos ayında biz başlattık bu çalışmayı. Ağustos ayı bizim endeksimizin bazını oluşturuyor. Bu şekilde her ay düzenli olarak yayınlamayı planlıyoruz.
Tamam, neleri sorduk şimdi? Bir normal bizim hani beklenti endeksi gibi. Burada da güven endeksi var.
Evet.
Yani neyin güveni mesela kuyumcularda?
Şimdi şöyle söyleyeyim, biz çalışmayı iki aşamada yürütüyoruz. Bir, sektör çalışanları ayağı, iki, tüketiciler ayağı. Sektör çalışanları ayağında kuyumcularımıza, üreticilerimize, perakendecilerimize gidiyoruz. Onların sektörle ilgili o ayki beklentileri, güvenlerini ölçümlüyoruz. Özel bir formülasyonumuz var.
Yani ekonomiye ilişkin güvenleri mi daha çok?
Tabii ekonomiden ziyade kendi sektörlerine ilişkin beklentilerini endeks haline getiriyoruz.
Ha. Kendi sektörü. Yani ne oldu? Yani şimdi artık ne çıkarsa bu ilk endeks zaten. 100 0 kabul edecek veya 100 kabul ediyor değil mi?
Tabii Eylül ayı, Ekim ayının ilk haftası inşallah ilk endeksimizi yayınlamış olacağız.
Yani işin kötü tarafı burada bir kıyaslama yapamıyorsunuz. Yani daha öncesi yok çünkü bu verilen.
Evet, daha öncesi yok.
Peki yani ne diyor insanlar o zaman?
İlk olacak. Şimdi endeks kısmında biz 6 farklı endeks hesaplıyoruz burada ama ana temelini oluşturan güven ve beklenti endeksi. Bunun yanında kapı giriş hacim endekslerinden tutun da kredi kartı harcamalarının cirodaki payının aylık olarak değişimine kadar biz ölçümlüyoruz. Aynı zamanda kuyumcularımızın altında aldıkları vadeli işlem pozisyonlarında detayına inip endeks olarak vermeyi planlıyoruz.
Tüketicilerin taleplerine de sonuçta bakıyorsunuz kuyumculuk endeksinde. Önce şunu sorayım. Bir fiyatı bir şey yapalım, konuşalım. Ne bekliyormuş insanlar, kuyumcular mesela fiyatta, altın fiyatlarında?
Şimdi kuyumculara biz 4 farklı göstergeyle ilgili beklentilerini soruyoruz. Altın ve gümüşün ay sonundaki gram fiyat beklentileri, Euro, TL ve dolar TL kurlarının değişimi yönündeki beklentilerini soruyoruz. Altında biraz kötümserler bu ay için.
Öyle mi? Aylık mı ama? Daha uzun vadeli
Biz aylık olarak soruyoruz. Aylık ay sonu için bir beklenti alıyoruz. Bu ay için, Eylül ayı için beklentiler gram altında düşüş yönünde.
düşüş yönünde. Peki bize burada konuşuyor. Taksit uygulaması kuyumculuğu kötü etkiledi diye.
Evet.
Var araştırmada ne çıktı?
Şimdi 100 kişiden 78'i bu işten olumsuz etkilenmiş.
Ne kadar işleri düşmüş? 100 kişiden 78.
Evet.
Kredi kartının payı ne kadar önce?
Kredi kartının Ağustos ayının cirosundaki payı %29.6, yaklaşık %30.
Ama Ağustos'ta, yani yasaktan
Ağustos'ta tabii. Şu an bu kredi kartını taksit uygulamasının olmadığı haldeki hali. Bu taksit uygulamasının geri gelmesi durumunda bu oranın çok daha yukarı çıkacağını düşünüyoruz.
%78'de etkilendi diyor.
Evet, %78'i bu kredi kartının taksit düzenlemesinden olumsuz yönde etkilenmiş. Olumlu etkilendim diyen yok. %0. Üretici
Hani olumlu etkilenme nakit girişi alan, hep alan varsa nakit girişi olur zaten.
yani ama yok olumlu etkilenen. Üretici ve perakendeci ayrımına gittik. Kim bu işten daha fazla etkilendi dediğimizde perakendecilerin cirolarının etkisi %48. Üreticilerde bu oran %43'e düşüyor. Yani ortalama %45 ciroda bir azalma görüyoruz.
Peki satışlar da o zaman düştü.
Kesinlikle cirolar azaldı.
Peki bu altın fiyatlarının düşmesinden etkilenme var mı? Ne bileyim, çünkü hep bizde şöyle bir şey var. Altın fiyatı düştü mü hani sokağa çıksan, insana sorsan fırsat diye bakıyor yukarı. Yani iyi bir trader'dır aslında Türk halkı böyle alım satım konusunda.
Kesinlikle.
Altın fiyatlarındaki düşüşle ilgili var mı bağlantı?
Şimdi
Taleple kısmında var mı? Onu ölçen bir şeyiniz var mı?
onu özel olarak ölçmedik ama Ağustos ayı için yapılmış bir araştırma. Ağustos ayında da altın fiyatları zaten genel seyrinin oldukça altında olduğu için ona rağmen bu taleplerle karşılaşmamız aslında düşündürücü.
Peki yani Eylül sonuna kadar ama kuyumcular satışlarının artmasını bekliyor. Aslında şunu çıkartabiliyor muyuz? Yani fiyatlar düşecek deniyor değil mi Eylül ayında?
Evet, gram fiyatlarıyla ilgili bir düşüş beklentisi var.
Daha fazla. Tamam ama o zaman düşüş beklerken satışlar da artacak diyorlar.
Kesinlikle öyle.
Yani
Yani olumlu bir beklenti içerisinde kuyumcularımız.
tamam, yani fiyatlar düştükçe satışların artması bekleniyor.
Evet.
Peki tüketici ne tercih ediyormuş? Yani tüketiciye ne soruyorsunuz mesela?
Tüketici kısmında da çok detaylı çözümlemelere gidiyoruz. Tüketicinin tercihlerinden tutun da alışveriş alışkanlıklarına, segmentasyonuna, işte iletişim kaynağına, online alışveriş detayına kadar Tüketicilerin beklentilerini ölçümlüyoruz. Burada bizim için önemli olan altında trend ürün endeksi dediğimiz bir endeksimiz var. Bunu da sadece tüketiciler kısmından ölçümleyip çıkardığımız bir endeks. Bu ay için hangi üründe hangi taş trend, işte hangi ayar trend, 22 ayar mı, 18 ayar mı ya da sarı altın mı o ay çok gidiyor, beyaz altın mı? O detayı ölçümlediğimiz bir endeksimiz var.
Ne çıktı orada?
Mesela genel olarak 14 ayar altın açık ara önde gidiyor. Yalnız tabii tüm ürün gruplarında takı, bilezik, gerdanlık, sadece bilezik istisnası var.
Takıda mı? Tamam.
Bilezikte 22 ayar ve sarı renk ön plana çıkıyor.
Bir de beyaz sarı kısmında bileklik diyorsunuz.
Genel olarak beyaz, genel olarak tüm ürün gruplarında beyaz biraz da ağırlıklı olmakla beraber dediğim gibi bilezik grubunda sarı renk ve 22 ayar ön plana çıkıyor. Taş türüne de gelirsek atom taşlı ürünler pırlanta ve diğer ürünlere göre çok daha fazla tercih ediliyor sektörde.
Ne mesela bu sektöre yardımcı olacak mı? Yani o zaman daha fazla bunları üretelim gibi bir şey var mı öyle?
Kesinlikle bu üreticilerin kendi üretim planlamaları noktasında, tüketiciyi anlamaları noktasında çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Biliyorsunuz kuyumculuk sektöründe ÖTV ile ilgili bir düzenleme yapıldı geçtiğimiz günlerde torba yasada. ÖTV artık sıfıra indi. İşlenmemiş değerli taşların üretiminden alınan. Şimdi bu noktada artık sektörde rekabetin daha da fazla artacağını düşünüyoruz. Aslında yeni oyuncuların da sektörde ben de varım diyeceğini bekliyoruz. Bu noktadan sonra artık tüketicinin talepleri daha da fazla önem kazanmaya başladı. Tüketiciyi daha iyi anlayan, onun beklentilerini daha hızlı ve daha uygun karşılayan bir adım öne geçecektir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Candaş Atalay, Boğaziçi Araştırma ve Yönetim Danışmanlık Genel Müdürü, Mücevher Sektörü Endeksi ve kuyumculuk sektöründeki araştırma sonuçlarını bizlerle paylaştı. Tüketicinin tercihini ve kuyumcuların son durumunu. Bir haberimiz var, onun da aktaralım.